Düşünün ki bir hükümdar, ama öyle bir hükümdar ki sadece insanlar değil, cinler, hayvanlar, rüzgarlar ve hatta dağlar bile ona itaat ediyor. Öyle bir peygamber ki rüzgara hükmediyor, dilediği yere bir anda ulaşabiliyor. Öyle bir zat ki hayvanlarla konuşuyor, kuşları ordusuna katıyor ve devasa bir saltanatı ilahi bir adaletle yönetiyor. O, Allah'ın kendisine dünyada hiçbir kula verilmemiş bir mülk bahşettiği, hikmeti ve kudretiyle tarihe damga vuran Hazreti Süleyman Aleyhisselam'dır. Peki Hazreti Süleyman Aleyhisselam kimdir? Hangi mucizelerle desteklenmiştir? Onun adaleti, ilmi ve saltanatı nasıl bir ibret vesikasıdır? Ve belki de en önemlisi, bunca kudrete rağmen neden fanilik gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalmıştır? Eğer bu soruların cevaplarını merak ediyorsanız bu video tam da sizin için hazırlandı. Şimdi gelin Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hikmet ve mucizelerle dolu hayatına birlikte yolculuk yapalım. Hazreti Süleyman Aleyhisselam, büyük peygamberlerden Hazreti Davud Aleyhisselam'ın oğludur. Babası gibi hikmet sahibi, adaletli ve Allah'a tam anlamıyla teslim olmuş bir kuldu. Daha çocuk yaşta bile olağanüstü bir zekaya, ileri görüşlülüğe ve ilahi hikmete sahipti. Hazreti Davud Aleyhisselam bir gün iki adamın davasını dinliyordu. Davacının koyunları diğerinin ekin tarlasına zarar vermişti. Hazreti Davud Aleyhisselam zararı telafi etmek için koyunların zarar gören adama verilmesine hükmetti. Fakat o sırada küçük yaşta olan Hazreti Süleyman Aleyhisselam daha farklı ve adaletli bir çözüm sundu. Şöyle dedi: Koyunlar ekin sahibi adama verilsin. O koyunların sütünden, yününden ve diğer faydalarından istifade etsin. Tarlanın sahibi de zarar gören tarlayı yeniden yeşertsin. Tarla eski haline geldiğinde koyunlar tekrar asıl sahiplerine verilsin. Bu hüküm daha adaletli bulundu ve Hazreti Davud Aleyhisselam oğlunun hikmetine hayran kaldı. Kuran-ı Kerim'de Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın bu üstün zekası şöyle anlatılır. Biz Süleyman'a bu hükmü bildirdik. Zaten her birine hikmet ve ilim verdik. Enbiya Suresi yetmiş dokuzuncu ayet, dokuzuncu ayet. Bu olay onun henüz çocuk yaşta bile Allah'ın özel bir lütfuna mazhar olduğunu göstermektedir. Babasının vefatından sonra hem peygamber hem de hükümdar olarak İsrailoğullarının başına geçti. Allah ona büyük bir mülk ve hikmet ihsan etti. Ancak o saltanatıyla değil, Allah'a olan kulluğuyla gerçek değerini kazandı.
Hazreti Süleyman aleyhisselamın mucizeleri. Allah Teala, Hazreti Süleyman aleyhisselama öyle mucizeler bahşetmiştir ki, insanlık tarihi boyunca bunlar birer ibret vesikası olarak anlatılmıştır. bir. Rüzgara hükmetmesi. Rüzgarın taşıdığı mesaj. Allah, Hazreti Süleyman aleyhisselama rüzgarları emrine vermişti. Onun ordusu günler sürecek mesafeleri birkaç saat içinde kat edebilirdi. Bir gün Hazreti Süleyman aleyhisselam uzak bir diyarda zulüm gören bir kavmin haberini aldı. Adaletiyle nam salan bu peygamber mazlumların yardımına koşmak için rüzgara seslendi. Ey rüzgar, bizi mazlumlara yetiştir. Rüzgar Allah'ın izniyle ordusunu havalandırdı. Gökyüzünde süzülen bu devasa ordu, yeryüzündeki zalimlerin kalbine korku saldı. Daha oraya varmadan bu ilahi kudret karşısında korkuya kapılan zalimler, mazlumları serbest bırakmak zorunda kaldılar. Bu olay, Hazreti Süleyman aleyhisselamın sadece savaşta değil, adaletiyle de nedenli büyük bir peygamber olduğunu gösteren önemli bir örnektir. O, savaşa bile gerek kalmadan yalnızca Allah'ın bahşettiği mucizelerle zulmü sona erdiriyordu. Bunun üzerine sabah gidişi bir ay, mesafe ve akşam dönüşü bir ay, mesafe olan rüzgarı onun emrine verdik. Sebe suresi on ikinci ayet. iki. Cinlere hükmetmesi. İsyan eden cin ve zincirler. Allah, Hazreti Süleyman aleyhisselama cinleri hizmetine vermişti. Cinler onun emrinde saraylar yapıyor, hazineler çıkarıyor, denizlerin derinliklerine dalıyordu. Ancak cinlerin içinde bazı asi olanlar da vardı. Bir gün emrine karşı gelen bir cin, Hazreti Süleyman aleyhisselamın oturduğu tahtın etrafında dönerek ona meydan okudu. Ben de özgürüm, bana hükmedemezsin, dedi. Hazreti Süleyman aleyhisselam, Allah'ın kendisine verdiği kudreti hatırlayarak gayet sakin bir şekilde cevap verdi. Allah, beni seni ve senin gibileri kontrol etmem için görevlendirdi. Eğer emrime uymazsan seni zincirlere vururum. Cin yine de karşı geldi. Bunun üzerine Hazreti Süleyman aleyhisselam Allah'ın izniyle yere eğildi, dua etti ve ardından elini kaldırarak emretti. Ey zincirler, onu bağlayın. Bir anda görünmez zincirler cinin bedenini sardı. Hareket edemez hale gelen asi cin, Hazreti Süleyman aleyhisselamın huzuruna düştü ve af diledi. O gün tüm cinler anladı ki Allah'ın izni olmadan hiçbir güç Hazreti Süleyman aleyhisselama karşı koyamazdı.
Ve şeytanları da onun emrine verdik. Bunlardan bazıları bina yapıyor, bazıları da dalgıçlık yapıyordu. Sebe Suresi on ikinci ayet. üç. Hayvanlarla konuşması. Yavrusunu kaybeden kuş. Hazreti Süleyman aleyhisselam yalnızca insanlarla değil, hayvanlarla da konuşabilirdi. Günlerden bir gün tahtında otururken bir kuş huzuruna geldi ve cıvıldayarak ağladı. Hazreti Süleyman aleyhisselam onun dilinden ne dediğini anladı ve şöyle sordu. Ey kuş, neden bu kadar üzgünsün? Kuş titrek bir sesle cevap verdi. Ey büyük peygamber, yavrumu kaybettim. Onu avcılar aldı ve ben onu bulamıyorum. Hazreti Süleyman aleyhisselam tüm kuşlara emir verdi. Hemen bu annenin yavrusunu bulun. Kuşlar ormanda dört bir yana dağıldı ve kısa süre içinde avcıların elinde bir kafeste kilitli duran yavruyu buldular. Rüzgara seslenen Hazreti Süleyman aleyhisselam avcıların önüne aniden fırtına çıkardı. Avcılar korkarak kaçtılar ve kafesi yere bıraktılar. Böylece yavru annesine kavuştu. Bu olay Hazreti Süleyman aleyhisselamın adaletinin sadece insanlar için değil, tüm yaratılmışlar için geçerli olduğunu gösteren büyük bir hikmettir. Ey karıncalar! Yuvalarınıza girin. Süleyman ve ordusu farkına varmadan sizi ezmesin. Neml Suresi on sekizinci ayet. dört. Sebe Melikesi Belkıs'ın hidayeti, tahtı göz açıp kapayıncaya kadar getirmek. Hazreti Süleyman aleyhisselam, Sebe halkının güneşe taptığını öğrenince, Sebe Melikesi Belkıs'a bir mektup gönderdi ve onu İslam'a davet etti. Belkıs, Hazreti Süleyman aleyhisselamın bilgeliğini ve gücünü sınamak için tahtını en güvenli yerine sakladı ve şöyle dedi. Eğer gerçekten peygambersen tahtımı buradan al ve huzuruna getir. Hazreti Süleyman aleyhisselam cinlerden birine sordu. Kim bana onun tahtını getirebilir? Cinlerden biri, ben onu sen yerinden kalkmadan önce sana getirebilirim, dedi. Fakat yanındaki bir alim Allah'ın izniyle göz açıp kapayıncaya kadar tahtı getirdi. Bu mucize karşısında hayrete düşen Belkıs o anda anladı ki gerçek güç sadece Allah'a aittir. Rabbim, ben zaten Allah'tan başka ilah olmadığını biliyordum. Neml Suresi kırk dördüncü ayet. Ve böylece Belkıs, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul etti. Bu anlatılanlar Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın mucizelerle dolu hayatından yalnızca birkaç kesittir. O, sahip olduğu güç ve kudret ile asla kibirlenmemiş, her zaman Allah'a teslimiyet içinde yaşamıştır. Ve bizler için büyük bir ibret vesikası olarak hikmet dolu hayatı hala anlatılmaya devam etmektedir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın vefatı ve büyük ibret. Hazreti Süleyman Aleyhisselam ölüm anında bile bir mucizeyle insanlara ders verdi. O, asasına dayanmış halde ruhunu teslim etti.
Uzun bir süre kimse öldüğünü fark etmedi. Nihayet bir ağaç kurdu asasını kemirdiğinde yere düştü ve o an cinler bile gaybı bilmediklerini anladılar. Biz onun ölümüne hükmedince ancak değneğini kemiren bir ağaç kurdu onun öldüğünü anlamalarını sağladı. Sebe Suresi on dördüncü ayet. Bu olay tüm ihtişam ve gücün bile faniliğe yenik düşeceğini gösteren ilahi bir derstir.